Merhaba çikiloplarım. Anı anlatıyorum uzun. Bu anı tatilin bitmesine bir hafta kala oldu. O zaman sınıfa yeni bir çocuk gelmişti ama ne kadar geri zekalı olduğunu anlatamam. Hep bir şeylere karışır ve özellikle bana sataşırdı. Neden anlamıyorum ama durmadan bana salak der mal der. Zaten onu hiç kimse sevmez. Şimdi 5. sınıfım ya iyice gıcığıma gidiyor Allah'ın malı. İşte o son hafta sınıf hocamızla vampir köylü oynuyorduk. Diğer ders yan sınıf öğrenciler de geldi ve vampir köylü oynadık onlarla. Bizim o gün resim dersimiz vardı. Haliyle resim çantalarımız ve takımlarımız da. Ama yan sınıfın yoktu. O yüzden resim dersi işlemedik. Hoca bir film açtı. Çöllerle ilgili. Yan sınıf sayısı az olduğu için hala bizim sınıftalardı. O sırada ben ve Keneke çok sıkılmıştık. Arkamızdaki anlattığım gerizekalı, beyinsiz yine ben ve Kenekeme bulaştı. Bize sataştı Allah'ın belası. Görmeliydiniz ama. Gözleri nasıl pörtlek pörtlek. Onu hiç kimse sevmezdi zaten, ondan nefret ederlerdi çünkü herkes ona bulaşırdı. Pardon, o herkese bulaşırdı. Kınkem de onu hiç sevmiyordu. Hiçbir hoca onu sevmez. O zaten bizim sınıfa birini dövdüğü için gelmiş. Hatta eskiden İngilizce hocamın sınıfındaymış ve İngilizce hocası onun tam bir baş belası olduğunu bizzat bize söyledi. İşte o bize sataştığı için resim hocam ona bayağı bağırdı. Biz de onu olmuh yapıyoruz. Tabii salağız. Sonra çocuk iyi bir kızdı. Çok da gıcığına gitmiş. Tabii malis. Tabii o da hocayı bizi söyledi. İşler karıştı bayağı. Hoca sonunda hepimize kizdi ve birbirinize sataştığınızı görürsem çok kötü olur, dedi. Biz de tememe dedik ve izlemeye devam ettik ama bu psikopatın mesleği sataşmak. Siz ne diyorsunuz hocam, diyordum içimden. Görseniz nasıl gözleri pörtlek pörtlek. Malın dibi işte nasıl olduğunu anlatayım. Hoca geldiğinde hiç ayağa kalkmaz. Kahvehanedeyiz gibi. Bir tavır bir tavır. Psikopat işte, ne yaparsınız? Neyse çikiloplar, anım bu kadardı. Bebe.